Islak ıslak. Sıfır yağ. Sadece tavuğun suyu ve kendi yağı. Bak. Görüyor musunuz? Tandır gibi. Şimdi eve geldim. Bu ara biliyorsunuz annemdeyim. Tavuk yemeği yapacakmış. Buzluktan tavuk çıkartmış. Çıkardığı tavukları suya koymuş açılsın diye. Patates soymuş. Dedim sana öyle bir teknik göstereceğim ki stewing tekniği, muhteşem bir tavuk yiyeceksin. Bana verdiği cevap, ben stewing mütewing'den anlamam, ne yapıyorsan yap, beni bulaştırma dedi. <laughs> Ben de madem öyle size göstermeye karar verdim. Esasında bir tavuk pişirme tekniği göstereceğim. Herkesin bilmesi gereken, hayatınızda yediğiniz en iyi tavuğu yiyebilirsiniz. Hatta bu tarifi daha önce göstermiştim. O zamanlar yirmi bin değil de abonemiz. bin kişi bile yoktu. Onun için çok fazla kişiye ulaşmamıştı. Belki bu sefer daha çok kişiye ulaşır. Biz hemen tarifimize geçelim uzatmadan. Bakalım tavuk olarak ne var? İnanın tavuğun neresi var onu bile bilmiyorum. Şöyle iki tane but var. Hiç fark etmez ama bu teknik hepsine uygulanır. Burası neresi? Kalça. Evet, iki tane kalça. İki tane de hem dip kanat hem de orta kanat olmak üzere kanadımız var. Ayrılmamış. Hiç yağ falan koymayacağız. Ya Koray, yağsız mağsız tavuk mu pişer? Yavan bir şey olur diyenleri duyar gibiyim. Müthiş bir tavuk yedim diyeceksiniz. Yalnız bakın bu tarifte böyle çelik tencere, çelik tava kullanmak şart. Teflonla falan bu kadar lezzetli olmaz. Baştan söyleyeyim. Şu tencere işinde anlaştık değil mi? Çelik tencere kullanıyoruz ya da çelik tava kullanıyoruz. Ocağımın en büyük gözünü en yüksek şekilde yaktım. Tavuklarımı ıslak ıslak bu şekilde atıyorum. Bakalım bir üç dört dakika geçti. Kendini bıraktı, görüyor musunuz? Çevir. Yapışırsa yardımcı olabilirsiniz. Bak kendini nasıl bırakmış görüyor musunuz? Harika. En yüksek ateşteyiz. Et gibi mühürlüyoruz şu anda. Tenceremi ocağımın en küçük gözünü alıyorum. En küçük ocağımın şu en yüksek, en kısa alıyorum. En kısık. Ve Tavamı koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Bakın her zaman gibi kronometremi başlatıyorum. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Bakın hemen şuraya koyuyorum. Tekirdağ köfte bir milyon dakikaya ulaşmış. iki yüz kırk bin kişi ayrı ayrı seyretmiş. Yavaş yavaş büyüyoruz. yirmi bin kişiyiz. seksen iki milyon dokuz yüz seksen bin kişi düşünsün. İzleyemeyenler. on beş dakika olmuş, hatta biraz da geçmiş. Şimdi bir bakalım. İçinin iyice yağlanmış, sulanmış olması lazım. Ve tavukların kendini serbest bırakmış olması lazım. Yapışmaması lazım. Hiçbiri yapışmıyor, farkında mısınız? Hiçbiri. Tavukları bir kez daha çeviriyorum. Hatta maşa kullanalım, daha doğru olur. Sıfır yağ. Sadece tavuğun suyu ve kendi yağı. Artık bu safhada patateslerim vardı biliyorsunuz. Tavanın durumuna göre, tencerenin durumuna göre yerleştirin. Tuz, karabiber, ne kadar isterseniz size kalmış. İsteyen baharatları zenginleştirebilir. İsteyen hafif salçalı su atabilir. Ama şu an hiç gerek yok. Pişmeye devam etsin. Bunun bir saati var. Toplam bir saat oldu. Bir bakalım. Çatal giriyorsa pişmiştir. Ama bunu lezzetlendirmek için kırarak kekik, ne kadar istiyorsanız o kadar. Kırmızı pul biber, ne kadar istiyorsanız size kalmış. Bir renk verelim buna. Peki Koray, niye bunu zamanında atmadık? Çünkü yapraklı baharatları önceden atarsak yanar. Sonuna doğru. İster bundan sonra kapağı kapatın, ister kapatmayın. Top sizde. İyice suyu çekilecek, kızarma pozisyonuna gelecek artık. O lezzeti almamız lazım. Önemli nokta, artık ocağın altı en yüksekte yanıyor. Şöyle yapalım, net gözüksün. Görüyor musunuz? Nasıl koyulaşmış. Artık sos kıvamına geliyor. <laughs> Bazı şeyleri arkadaşlar da atıyor bana, görüyorum. Yok efendim tencerenin ağzını hamurla kapatmalar. Çeşitli çeşitli atraksiyonlar. Yani bu fantezi dünyası nereden geliyor? Bu yemekleri yapanların anlamak mümkün değil. Tencerenin kapağını hamurla kapatmak. Ve işin enteresan, insanlar buna da inanıyor ya. Vallahi hayret etmemek elde değil.
İyice yağ kalacak. Şimdi son bir kez şöyle bir çevirelim. Şu anda isteyen biraz yağ koyabilir. Sizin paşa gönlünüz bilir. Bak en ufak yapışma yok. Artık tavukla kemiğin arası açılmış. Da çevirdik mi? Ben sadece kendi yağ ve suyla pişen tekniği, stewing tekniği kullandığım için yağ koymuyorum. Şu anda üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı daha da lezzetli yapar. Nasıl doğru pişirdiğimizi görüyorsunuz değil mi? Patatesler dağılmıyor. Bu tarafı da kekikleyelim. Kırmızı biber. Şunu yapmazsak olmaz. Artık pişti bu. Ama parmak tekniği yapamıyoruz ama çatal tekniği yapıyoruz. Şunun suyu var ya, yapanlar ne demek istediğimi anlayacak. Şunun üstüne daha lezzet tanımam. Şuralar var ya. Bak görüyor musunuz? Çıkıyor zaten. Söylemiştim size. Bu felaket bir şey ya şurası. Bakalım içeriden birini getirtebilirsek ona bakalım. Hatta annemi çağırırız, o kesin gelir. Bir göstermek istiyorum size. Daha tabağı almadan önce. Çok sıcak ya olmasa. Bak. Görüyor musunuz? Tandır gibi. Şu kalça bölümü. Şu but bölümü. Şurası da kanat bölümü. Şöyle alalım hatta. Bir patates. Çoban salata yakışır. Şunu da koyalım. Evet. Şimdi güzel bir tabak yaptık bence. Bir çatal koyalım. Kimi çağıralım? Annemi çağıralım. Annem gelir. Ben stewing'den miting'den anlamam dedim. Bir bak bakalım tadına nasıl olmuş. Şimdi en sağlam adamı çağırdım he. Olmadıysa olmadı der.
Hmm, çok lezzetli olmuş.
Nasıl olmuş? Nasıl?
Güzel güzel, çok güzel.
Böyle normal tavuk gibi mi olmuş? Izgara gibi mi olmuş?
Valla kızartma tavuk gibi de ama daha güzel. Ha, bu kadar. Sen bana tabak ver de ben yiyeyim.
Bu senin tabağın işte.
Benim mi?
Evet.
Ha.
Çok yalnız müthiş yorumlar yaptın gerçekten. <laughs> Hayır böyle tandır gibi olmuş mu?
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş.
Hani gerçekten yani insanlar yapıyorlar sonuçta.
Evet.
Bir kemik kadro var.
Güzel olmuş. Güzel olmuş ki yiyorum. Teşekkür ederim.
Aha ben de <laughs> konuşurken, konuşurken aldı gitti. Neyse. Bir tane de ben ağzıma atayım bari de hani dostlar iç başında görsün. Evet, açın ağzınızı. <laughs> Var ya, harbi çok iyi ya. Harbi çok iyi. Beyler bayanlar, şu elleri çalıştıralım. Abone ol tuşuna basalım. Kanalımıza bir omuz atalım. Hepimize yine sağlık. Tekrardan selamlar.